Sosyal medya fenomeni Danla Bilic, bir süredir Miami'de tatil yapıyor. Giydikleri ve söyledikleriyle sosyal medyada büyük bir hayran kitlesi oluşturan fenomen, her haliyle gündemde kalmayı başarıyor. Şimdilerde ise daha önce sosyal medyada tartıştığı Reynmen ile aynı yerden fotoğraf paylaştı. İkilinin Miami'deki eylemleri, aşk dedikodularını güçlendirdi. Ardından ikili aynı gözlüklerle poz verince sosyal medyada en çok konuşulan konular arasında yer aldılar. Peki, Danla Bilic ve Reynmen aşk mı yaşıyor? Sosyal medya fenomenlerinden Danla Bilic, şu sıralar Miami'de tatilde. Bir süredir Miami'de tatil yapan Danla Bilic Miami'de poz vermeye devam ederken, Reynmen'den de benzer bir poz geldi. Aynı yerden sosyal medyada paylaşım yapan Reynmen ve Danla Bilic aşk iddialarıyla gündeme bomba gibi düştü. Ardından ikili aynı gözlüklerle poz verince sosyal medyada gündem oldu.